Tümüyle V şeklinde duruyorum diyebilirim. Yani tümüyle öne eğik duruyordum. Oturamıyordum kesinlikle. Ve yürümem mümkün değildi. Çok fazla ağrım vardı.
Meryem Yıldırım her dönem tartışma konusu olsa da asırlardır dünyanın dört bir yanında uygulanan alternatif tıp yöntemlerini araştırarak kendine göre bir tedavi yöntemi geliştirdi.
İki.
Ukrayna'da doğan Yıldırım, kas, iskelet sistemi ve omurga rahatsızlıklarına alternatif tıp yöntemiyle çözüm bulduğunu öne sürüyor.
Пускай будет там.
Masajla tedavi uygulayarak şimdiye kadar binlerce kişiyi iyileştirdiğini söyleyen Meryem Yıldırım'ın hastalarından biri Alper Engin.
Yürüyemeye ve iki büklüm hale geldim. Aşırı derece sağ bacağımda ağrılar başladı. Bir süre istirahat ettim. Fakat istirahat ve o arada fizik tedavi gördüm. Herhangi bir değişiklik bu arada olmadı.
Yıllar önce geçirdiği bir trafik kazasının ardından yürümekte zorluk çeken Alper Engin, birkaç seans tedavinin ardından yeniden yürümeye başladığını ifade ediyor.
Sürekli olarak e, ayağa kalktığım zaman e, tümüyle öne doğru ilk vaziyette iki büklüm yürümek zorunda kalıyordum. Şu anda normal yürüyebiliyorum.
Alternatif tıp yöntemiyle kas ve omurga rahatsızlıkları dışındaki hastalıklara da çözüm bulunabildiği belirtiliyor.